Aşk nedir bilir misin? Aşk ateş gibi yakar. Kalbine ondan akım olur. Kan bütün vücuduna o aşkla akar. Vücudunda hücreler aşkla dolaşır. Dilin aşkı söyler. Çünkü kalp aşkla dolmuştur. Gözlerin aşkla bakar. Semaya bakar sevdiğini görürsün. Yere bakar sevdiğini görürsün. Canlı ve cansız her şeye bakar sevdiğini görürsün. Aşık olmuşsundur. Avare olmuşsundur. Aşk öyle bir nesnedir ki bütün vücudunu sarmaşık gibi sarar. Ta ki bütün hücrelerini işleyene kadar. Ve aşk dilden dökülmeye başlar. Sonra da gözden dökülmeye başlar. Aşkla ağlarsın, gözünden dökülür yaşlar. Dilden dökülür bütün sevdalar. Hasret çekersin aşkını görebilmek için. Ağlarsın, özlersin. Bütün vücudun aşkla yanmaya başlar. Sonra dile dökülür. Aşkı, sevdayı, vuslatı anlatırsın insanlara. Aşk Allah'adır. Aşk Resulullah'adır. Aşk dostlaradır. Aşk insanlığadır. Çünkü yaratılan bütün canlı ve cansız her şeyi Allah yaratmıştır. Her şeye aşık olursun. Çünkü Allah'a aşık olmuşsundur. Allah'ı seven bütün canlı ve cansız her şeyi sever. İşte aşk. İşte aşk budur. İşte aşk budur. İşte aşk budur. Hu! Şems-i Tebrizi, aşkı manadan gelenler.